Nereden baksanız 200 kilo kadar alıp vermişliğim var. Rekorlarım vardı. 28 tane brownie paketlenmiş bir kek yiyebiliyordum mesela. Kaç tane büyük boy pizza yersiniz mesela size soruyorum. Ben 4 tane büyük boy pizza yiyordum. Kilo vermek sanıldığının aksine hiç zor değil. Kiloyu korumaktır esas ve zor olan. Hayatınız boyunca 5 zeytini 2 tane yumurtayla hayat geçiremezsiniz. Bir körlük sürecim oldu. Ondan sonra da işte ciddi bir hormonal tedavi gördüm. Beynimde bir kitle vardı. O süreçten sonra çok hızlı kilom artmaya başladı. Çok fazla zorbalığa, çok fazla bence psikolojik şiddete maruz kaldım. İş görüşmesi yaptım. Beyin adı Murat'tı. Burada ona selam söylüyorum. Kendisi muhtemelen bizim ilanlarımızda da iş başvurusunda bulunmuş. Murat Bey ile görüşmem oldu ve bir süzüşü var, beni size anlatamam yani. Bana baktı, böyle bel hizama geldi ve dedi ki bizim iş yerimizde dedi mini etek giymek zorunlu yalnız. Şöyle bir durdum. Hocalarımdan da çok duydum. Yani versene ya, niye vermiyorsun? Ne var diyet yapmakta? O iş öyle değil. Bugün bir danışanımla konuşup bana motivasyon verir misin Ece? Yoksa ben pizza yiyeceğim. Kız dedim ne yapayım yani? Motivasyon böyle Ayşe'nin Fatma'nın size marketten alıp size vereceği, pastaneden söylenebilecek bir şey değil arkadaşlar. Arkadaşlar kilonun sonu yok. Bunu yaşamış ve 150 kilo olmuş biri olarak söylüyorum. Bu da şiddetin bence en büyüğüydü. 84 kilo verme sürecim aslında 1-2 günde olmadı. Birkaç yılımı aldı. Aslında 84 kilo verdiğim sürecimde 30 kilo verip 40 kilo geri aldığım da oldu. Totalde nereden baksanız 200 kilo kadar alıp vermişliğim var. 84 kilo verdiğim ve aslında tamamen bunu da 2,5-3 yıldır koruma sürecimi anlatmam gerekirse de bu da yaklaşık olarak 2 yıl kadar sürdü. Kilo vermek sanıldığının aksine hiç zor değil. Kiloyu korumaktır esas ve zor olan. Ben ve meslektaşlarımın danışanlarımıza verdiği en büyük tavsiye kiloyu korumanın önemidir. Benim için de bu böyle oldu. Daha önce 200 kiloya kadar kilo verdiğim sizinle de biraz önce paylaştım ama dediğim gibi o kadar çok ver, al, ver, al, ver, al süreçleri yaşadım ki örneğin 30 kilo verdim, 32 kilo verdim 3 aylık bir süreçte 41 kiloyu yaz bitmeden, yani ortalama 5 aylık süreçte geri almıştım. Olduğum kilonun da üstüne çıkmıştım. Danışanlarıma ve kendi çevremde, sosyal medyada bunu sık sık dile getiriyorum. Hayat tarzınızı değiştirmediğiniz sürece, bu sizin kimliğiniz olmadığı sürece ne yaparsanız yapın kiloyu sürekli hayatınızın merkezinde tutarsınız. Kilo alırsınız, verirsiniz, iradelisinizdir. O ay 15 kilo verirsiniz. Çok iyi bir ay değildir, 5 kilo verirsiniz. Ama esas olan kiloyu koruyup bunu hayat tarzı haline getirmektir. Canıma tak etti ve ben artık bu işten bıktım dediğim çok zaman oldu. Çok fazla kendimi Yani bu çok böyle ağır ve zor bir cümle. Bence insan idrak etmesinin de güç olduğu bir süreç ama yani yaşamak bile istemediğim süreç oldu. Özellikle üniversite döneminde. Çok fazla zorbalığa, çok fazla bence psikolojik şiddete maruz kaldım. 150 kiloyum. İnsanlara da aslında kızamıyorum. Ütopik bir durum. Bir diyetisyen statüsünde, bir öğrenci diyetisyen statüsünde kimsenin kabul etmediği 34-36 beden sınıf arkadaşlarımın olduğu 200 kişilik bir sınıfta 150 kilo ve sadece aynı pantolonla okula gidip gelen bir 19 yaşında bir genç kız. Bizim en büyük yanılgımız, meslektaşlarımın da bence en büyük yanılgısı bu oluyor. Kilo ya bu verilir, niye veremiyor? Hocalarımdan da çok duydum. Yani versene ya, niye vermiyorsun? Ne var diyet yapmakta? O iş öyle değil. Hep üniversite sürecinde şunu söyledim kendime. Hiçbir danışanıma bu baskıyı yapmayacağım. Ve insanlara asla ve asla kilo vermenin çok kolay bir eylem olduğunu ve kendinin başarısızlığı olduğunu lanse etmeyeceğim. Bana bu çok yapıldı. Şiddetin bence en kötülerinden biri insanın kendini başarısız hissettirilmesi. Ben bunu çok yaşadım. O yüzden çok şükür bugün hiçbir danışanıma bunu yapmıyorum. Ve herkesin elinden tutmaya ve sürecini devam etmesini sağlıyorum. Aslında pankartlar oradan geliyor. Yıllarca yaklaşık 8 yaşından beri obezite tanısı almış bir çocukluk dönemi geçirdim. Bir körlük sürecim oldu. Ondan sonra da işte ciddi bir hormonal tedavi gördüm. Beynimde bir kitle vardı ve bu kitle gitsin diye bir tedavi gördüm. O süreçten sonra çok hızlı kilom artmaya başladı. Yaklaşık 8 yaşından beri, yani kendimi bildim bileli hep yüzün çok güzel, çok tatlı kızsın ama kilo vermen lazım. Şunu diyen bile akrabalarım oldu. Ya işte seni spora biz yazdıralım, spora git de bir zayıfla. Sanki spora gittiğin zaman hayatın böyle ertesi gün uyandığında 36 beden olacakmışçasına. Pankartların da hikayesi aslında buradan geliyor. Tuttuğum o göndermeli paylaştığım aslında kilolu her insanın yaşadığı, özellikle kadınların yaşadığı her şeyle tiye almak, alay etmek ve aslında bunun böyle olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Kilolu diyetisyen olmak Türkiye'de kabul edilebilir bir durum değil ne yazık ki. Çünkü kişiler ön yargılı. Kilolu diyetisyenin kendine faydası yok ki bize ne faydası olsun algısı yüzünden. Aslında özellikle okurken, bu bölümü okurken çok fazla şeye maruz bırakıldım. Şöyle söyleyeyim, bunu daha önceki birkaç röportajımda da bahsetmiştim.
İlk üniversite hayatımın ilk gününde, bu bölüme ilk geçtiğim gün bölümümde olan bir profesörüm tarafından bile buna maruz bırakıldım. Senin burada ne işin var denildi mesela 200 kişilik bir sınıfta. Tüm hayali, tüm hayatı burslu bir şekilde üniversite okumak olan bir genç kızın hiç hak etmediği bir yaklaşımdı. Bu sadece en basit örneği. Onun dışında mesela ben okulda, üniversitede, herhangi bir kulüpte bana ne okuyorsun diye sorduklarında bölümümü söylemezdim. Çünkü bu genelde kişiler tarafından ciddi misin algısı oluşturuyordu. Bununla maruz kalmak istemediğim için söylemiyordum. Kilolu olarak da bir iş görüşmem oldu. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. O iş görüşmesinde de çok hevesliyim ve gerçekten para kazanmaya ihtiyacım var. Varlıklı bir ailenin çocuğu değilim çünkü. Kendi kendime bir şeyler yapmam lazım ve çalışmam lazım. Üniversiteden mezun oldum. Artık bursum yok vesaire. Para kazanmam lazım ve bölümümü de başarılı bir şekilde bitirdim. Ortalamanın üstünde bir ortalama yaptım ve doğal olarak işimi yapmak istiyorum. Bir iş görüşmesine başvurdum bu bilindik bir iş sitesinden. Çağrıldım ve bana iş görüşmesi yaptım. Beyin adı Murat'tı. Burada ona selam söylüyorum. Kendisi muhtemelen bizim ilanlarımızda da iş başvurusunda bulunmuş. Geçen günlerde onu gördüm. Selamlarımı iletiyorum buradan. Murat Bey ile görüşmem oldu ve bir süzüşü var, beni size anlatamam yani. Öyle bir süzüş olamaz. Ve ben o dönem 55 kilo falan vermişim. Yani kendimi 34 beden zannediyorum. Öyle bir eda, öyle bir bence çok büyük başarı 55 kilo. 84 kilo tabii vermemişim ama 55 kilosunu vermişim. Yani bence bir diyetisyen adayının bir diyetisyen iş görüşmesinde çok önemli bir unsur 55 kilo vermiş olmak. Bana baktı, böyle bel hizama geldi ve dedi ki bizim iş yerimizde dedi mini etek giymek zorunlu yalnız. Bir takımımız var bizim, bunu giymen lazım. Senin bu bacaklarla giyebileceğini zannetmiyorum dedi. Şöyle bir durdum. Sonra ben cevap vermeden ellerime baktı. Benim de ellerim hala daha böyle tombik tombik sosis derler ya, o kıvamdadır. Ellerime baktı. Biz de ojesiz çalıştırmak istemeyiz yalnız. Bu ellerle bizimle iş anlaşması yapmanız çok mümkün değil dedi. Teşekkürler, biz sizi arayacağız dedi. Ve beni kovar gibi oradan gönderdim. Hayatımın en büyük <laughs> iş görüşmesi ve son muhtemelen iş görüşmesi oldu. Hayatımda hiç bu kadar aşağılandığımı hatırlamıyorum. Uygun olmayabilirim. Benim de personellerim var. Bana uygun olmayan birçok insan olabiliyor ama bu da şiddetin bence en büyüğüydü. Hep danışanlarıma şunu söylerim. Biraz önce de size de bahsettiğim gibi kilo korumak kilo vermekten daha zordur. Çünkü kişi kendini şartlar, bir sisteme adapte olur, o sistemi devam ettirir ama hayatınız boyunca sayarak yiyemezsiniz. Hayatınız boyunca 5 zeytini 2 tane yumurtayla hayat geçiremezsiniz.
Hep şunu söylerim, diyetisyeniniz ilk 3 yıl arkadaşınız olacak. Telefonunuzda telefon numarası olacak. Zorlandığınızda, takıldığınızda diyetisyeninize ulaşılabilir olduğunu bileceksiniz. Ve bir kilo aralığınız olacak. Nasıl kaşınız çıktığı zaman aynaya bakıp "Aa, benim kaşım çıkmış, alayım, saçımın dibi gelmiş, kuaföre gideyim" vesaire kişisel hijyenlerimiz, hijyen kurallarımız için belirli yaptığımız günlük rutinlerimiz, dişimi fırçalayayım, saçımı tarayayım gibi rutinlerimiz varsa kilo da bunun gibi esastır. Tartılacağız. Haftada bir kere, iki kere kendimizi nasıl iyi hissediyorsak tartılacağız ve bir aralığımız olacak. Örneğin X kişisi için 55 ile 60 kilo arası, 55 ile 59 kilo arası. Kişi o kilo arasında kalmayı öğrenecek. Dünya bir denge sistemi üzerine kurulu. Ben işe gitmeyeyim, istediğim kadar uyuyabileyim diyebiliyor muyuz? Diyemeyiz. Para kazanmak zorundayız. Dünyanın bir gerçeği var. Ben bugün canım tuvalete girmek istemiyor, ben bugün tuvalete girmeyeceğim diyebiliyor muyuz? Diyemeyiz, değil mi? Bu bir ihtiyaç. Ben bugün nefes almak istemiyorum diyebiliyor muyuz? Diyemeyiz. Bu da bir ihtiyaç. Ben bugün yemek yemeyeceğim diyemediğimiz gibi de yemek yemenin dünyanın zorunluluklarından ve kişisel ihtiyaçlarından biri olduğunu kabul edip ve dünyanın en zevkli eylemlerinden biri olduğunu kabul edip sıkınmakla yemek yemekten keyif almak arasındaki farkı kişinin idrak etmesi lazım. Bu da diyet süreci bittikten sonra da ortalama 3 yıl kadar sürer. Kişinin kiloyu koruması için. Örneğin kişinin belirlediği -5 ile +5 kilo arasındaki o süreçte, o terazide sürekli tartılarak aynaya baktığı gibi, saçını taradığı gibi kendini kontrol ederek o kilo arasında kalmayı bilmesi lazım. Bugün fazla yediysem yarın dengelemek zorundayım. Çünkü dünya bir denge üzerine kurulu. Bunun lamicimi yok. Yani bunun başka bir seçeneği yok. Dünya denge üzerine kurulu, beslenme de bu dengenin bir ayağı. Kilo vermenin altın kuralı kişinin parmak izi gibi. Sizinle çok özdeşleşen bir şey. Yani kişiye ne iyi geldiğini bir beslenme uzmanıyla, doğru bir beslenme uzmanıyla, doğru bir taktikle çalışıp kişinin analiz etmesi lazım. En önemli taktik motivasyon. Kişinin özellikle vermesi gereken kilo 10 kilodan fazlaysa motivasyonunun sağlam temellere atılması gerekiyor. Kişinin sürekli kendine değişmek istediğini, diyetisyeniyle birlikte neden şu anda bu halimden memnun değilim, ben ne halime dönüşmeliyim, beni şu an mutsuz eden şey ne ve benim yemek yediğim veya zevk aldığım şey ne, bunu analiz etmesi lazım. Bir çikolata yiyorsunuz, açıyorsunuz paket, diyetinizi bozdunuz diyelim. Bir paket çikolata açtınız, yediniz. Ortalama 150 saniye sonra tadını unutuyorsunuz. Yani reseptörleriniz alışıyor bu tada. Ve doğal olarak o tat size zevk vermemeye başlıyor. Sonra düşüneceksiniz. Ben Bunu yediğim için gerçekten mutlu muyum? Eğer bu sorunun cevabı evetse, yani beni bu çikolata yemek mutlu etti diyorsanız afiyet olsun. Ama eğer diyorsanız ki hayır ya, bozdum yine, İstediğim bedene biraz daha uzaklaştım, mutlu değilim, ben bunun tadını zaten biliyordum, bu beni mutlu eden bir şey değil ki, yemiş olmak için yedim diyorsanız işte orada sorgulanması gereken bir şey var. Sizin hayal ettiğiniz şey ne? Çok çikolata yiyip mutsuz olmak mı? Yoksa istediklerinizi yiyip yediğiniz yemekten zevk alıp hayal ettiğiniz vücutta olmak mı? Hayattaki en büyük mottom kilo verdikten sonra yediğim şey beni mutlu ediyorsa yiyorum. Ben yemek yemeyi çok severim. Benim rekorlarım vardır kendi iç dünyamda. Yani özellikle o kilolu olduğum dönemde üniversite sınavına hazırlanırken ve üniversite sürecimde hep derece yapayım, üniversitede başarılı olayım, işte ilk 3'e gireyim, ÖSS'de ilk 10.000'e gireyim gibi kendi kendime böyle hırslarım ve belirli hedeflerim olduğu için çok yemek yiyerek kendimi motive ediyordum. Yani hayatımda yaptığım tek şey ders çalışmak ve yemek yemekti. Rekorlarım vardı. 28 tane brownie paketlenmiş bir kek yiyebiliyordum mesela ve bunu böyle 15 dakikada falan yapıyordum. Kaç tane büyük boy pizza yersiniz mesela, size soruyorum. Kaç tane yiyebilirsiniz? Ben 4 tane büyük boy pizza yiyordum. Hiç unutmuyorum, marka vermeyeceğim. O dönem yeni çıkmış bir marka, kampanyaları vardı. 4 al 3 öde diye, hiç unutmuyorum. Böyle öğrenci için de çok stabil bir ücreti var. İşte 100 lira gibi bir şey olduğunu düşünün. Ben 4 büyük pizzayı söyler. Annem eve gelmesine böyle 15 dakika kala kadar pizzalar gelir. Hani böyle Recep İvedik'in bir sahnesi vardır ya, pizzayı dürüm yapar yer. Ben öyle yerdim yani. Hani rekorlarım vardı. Mesela ben şu an neyi anladım biliyor musunuz? Ben aslında pizza sevmiyorum. Ben kilo verdikten sonra bunu anladım. Şimdi birçoğunuz diyecek ki hadi oradan. Yok, oradan falan değil. Gerçekten ben hazır pizza, bu pizza markası pizzası sevmediğimi anladım. Ben ince, kağıt gibi böyle o üzerindeki sosların ağızda aktığı pizzayı seviyorum. Ondan hala bir tane büyük boy yerim. İki bir tane de yerim. Ama ben artık sadece sevdiğim pizzayı yiyorum. Sadece ucuz diye internetten yemek siparişi vermiyorum mesela. 4 al 3 öde kampanyası gerçekten Türkiye'de en çok ben almışımdır mesela o paketi. Gel ciddi söylüyorum. Danışanlarımın ortak problemi, <laughs> buradan bütün danışanlarım katılacaktır bana eminim buradakiler de. Ve motivasyon. Benim motivasyonum bozuldu. Bana motivasyon ver diyor mesela. Bugün bir danışanla konuşup bana motivasyon verir misin Ece? Yoksa ben pizza yiyeceğim. Kız dedim ne yapayım yani? Bana motivasyon ver diyor. Yani motivasyon böyle Ayşe'nin Fatma'nın size marketten alıp size vereceği, pastaneden söylenebilecek bir şey değil arkadaşlar. Motivasyon dediğiniz şey sizsiniz. Ben değişmek istediğim için diyetisyene gittim. Niye değişmek istiyorum?
34, 36, 38 neyse işte ne giymek istiyorsanız giyemiyorum. Ayşe'nin düğününe giderken eski abiyemi giymek zorunda kaldım. O bile zor kapandı. Fatma'nın düğününe gittiğim zaman terden su içerisinde kaldım. Herkes göbek atarken ben kenarda terimi siliyordum. Bu. Ya da işte ne bileyim hoşlandığım çocuk bilmem ne yapmadı, benim mesajıma görüldü attı. Motivasyon bunlar. Motivasyon sizin hayatınızın ta kendisi. Ben niye değişmek istiyorum? Benim bugün değişmeme sebep olan şey ne? Ben niye değişmek istediğim için bir diyetisyene başvurdum? Arkadaşlar, kilonun sonu yok. Bunu yaşamış ve 150 kilo olmuş biri olarak söylüyorum. Bugün 3 kilo fazlanız yarın 10 kilo. 10 kilo fazlanız 20 kilo. 20 kilo fazlanız 30 kilo. 30 kilo fazlanız 40 kilo. Bunun böyle ucu bucağı yok. Ben bariyatrik cerrahi diyetisyeniyim ve uzmanıyım. Daha önce bu alanda da çalıştım. Şunu söyleyebilirim. Tüp mide ameliyatı olmuş birçok danışanım hali hazırda da belki 250-300 kişiye hali hazırda aylık olarak bakıyorum. Hala tüp mide ameliyatı olmuş. Geri kilo alıp bize başvuruyorlar. Diyorlar ki Ece, ben bir hocam vardı benim. Ona da buradan selamlarımı ileteyim. Ece derdi, tüp mide ameliyatı çözüm değil, tüp beyin ameliyatı bulunana kadar. Çünkü kişinin algılarını ve beslenmeye olan düşkünlüğünü değiştirmesi lazım. İstediğin yerini kestir. Ağzına fermuar tak, ne yaparsan yap, kişi yemenin yolunu buluyor. Kişinin düşüncelerini değiştirmesi, algılarını değiştirmesi lazım. Hayır, kaçamak yaparken suçluluk hissetmiyorum. Geçen 6 ay önce tatile gittim, 4,5 kilo alıp geldim. Ama bir hafta içerisinde 5 kiloyu geri verdim. Çünkü ben artık dengelemeyi biliyorum. Hala nasıl yiyorsun diye baktınız şu anda değil mi? Yerim. Sizi bile yerim yani. Ben hala brownie. Paketli brownie. Hani markette satılan çirkin brownie. Yemin ederim o. Yani özellikle onun bir tane böyle özel bir ismi var. O. Gerçekten ondan böyle 28 tane yediğim zamanlarım var. Arkadaşlarımla böyle iddiaya giriyordum. Onlar 3'te kesiliyordu. Ben 28'i tamamlıyordum. Hala en sevdiğim şeydir hayatta. Bir de karalahana sarması. Bu süreçte en büyük desteği kimseden almadım. <laughs> Yani şöyle, zayıflama sürecinde hiç kimse size destek %100 sağlayamıyor. 84 kilo verdim. Geçen gün ailecek bir ortamdayız. Herkese tatlı ikram ediyorum. Annem bana diyor ki, aa sen tatlı mı yemeye başladın? Çünkü ben insan değilim. <laughs> Çünkü yani motivasyon herkes tabii ki. Ailem çok büyük destekçim ama motivasyonu en büyük desteği insan kendinde buluyor. Aynadaki o değişimi gördükçe kendi kendine motivasyonu kendin sağlıyorsun. Bu hayatta en çok kırıldığım zayıflama anlamındaki kişi üniversitede bir hocam. Sunum yapacağız ve ben çok hazırlandım. Çok çok çalışkan bir tipimdir. Yani böyle bir basic bir sunuma 20 gün çalıştığımı bilirim. İnanılmaz böyle görev insanıyımdır. Çalıştım, hazırlandım ve sunum yapacağım. İşte sunum yapılacak kişilerin isimlerini alıyorlar. Bir amfi ortamında yapılacak. Yaklaşık 400 kişi.
Bizim bölümün 3 sınıfı katılacak. 400 kişinin olduğu bir konferans ortamı. Bir tane hocam var. Yine bölümümde iyi olan isimlerden biri. Bana benim ismimi görüp işte başka bir hocayla beni yanına çağırtırıyor. Ekip olarak yaptık bu sunumları biz. İşte üçer kişilik arkadaş gruplarımız var. O gruplarla hazırladık ama bir kişi sunacak. Ben de bizim grubun sunacak olan kişisiyim. En hakim olan benim çünkü. Böyle yaptım. Ececiğim dedi, sana dedi bir şey söyleyeceğim ama dedi kırılmanı istemiyorum dedi. Buyurun hocam dedim. Ben de kıyafetim falan uygun değil diye söyleyecek diye düşünüyorum o sabah, sunum sabahı. Aslında çok da uygun. Ececiğim dedi, çok üzülerek söylüyorum dedi, sen sunum yapmak için uygun bir profil değilsin dedi. Niye dedim? Anlamadım dedim. Yani düşünsenize dedi, 400 tane diyetisyene 150 kilo bir kızın, o zaman bu arada 150 kilo da değilim, 120 kiloya kadar düştüm. 120 kilo bir kızın sunum yaptığını dedi ben hoş karşılamıyorum dedi. O yüzden sunum yapamazsın dedi. Şöyle yapalım dedi. Biz dedi seni de çıkaralım dedi. Sana dedi biz 100 verelim dedi. Sen dedi sunum yapma dedi. Sunumu yapmışsın kabul edelim dedi. Çünkü diğer arkadaşlarım hazır değildi. En çok orada kırılmıştım kilo konusunda. Yani bence bana oradan 30 puan verseydi, ben o dersten kalsaydım da bunu yaşamasaydım keşke. Kilo verdikten sonra daha özgürüm. Neden? Çünkü yemek yemeye gittiğim zaman bana artık fikrim soruluyor. Ece sen ne yersin? Nereye gidelim deniyor. Eskiden mesela anlamıyordum ben bunu, biliyor musunuz? 8 kişilik bir arkadaş grubunda 7'si karar verirdi. Benim fikrimi sormazdı. Çünkü ben her şeyi yerdim zaten. Eve bir şey söylenecekti. Arkadaşlarımla tatile gitmiştim. Ece zaten her şeyi yerdi. 7'si karar verirdi. 5'i karar verirdi. Ben hep dışlanırdım. Şimdi artık özgürüm. Ben mesela şu anda her yerde pizza yemem. Her yerde hamburger yemem. Dışarıda saçma sapan bir yerde kebap yemem. İnsanlar bunu biliyor ve artık benim fikirlerim önemseniyor. Bu da bana en büyük özgürlüğü getirdi. Kendi kendime verdiğim bir özgürlük. Artık fikrim sayılıyor ve her şeyi yiyormuşum çöp torbası imajından kurtuldum ve artık özgürüm.